Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bazı şikayetler gelebiliyor. Efendim makinem yumuşatıcıyı almıyor. Zamanında almıyor veya zamanında almadığı için çamaşırlarım yumuşatıcı kokmuyor diye bazen bu şekilde bir serzenişler geliyor arkadaşlar. Neden almaz? Bu konudan bahsedeceğim sizlere bugün. Şurası makinamızın yumuşatıcı gözü biliyorsunuz. Ben bu yumuşatıcı gözünü buradan çıkaracağım. Daha iyi gösterebilmek için. Şöyle çektiğimde çıkıyor gördüğünüz gibi. Makinamızın yumuşatıcı gözünün şurada, bakın şurada bir maksimum seviyesi var arkadaşlar. Şurada maksimum yazıyor. Biz yumuşatıcımızı bu maksimum seviyesinin alt kısmına koyuyoruz. Ve makinamız bir müddet sonra yumuşatıcı alacağı zaman buraya üst kısmına biraz daha su dolduruyor. Şuradan yumuşatıcımızı alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Şunu çıkaracağım. Bunun alt kısmında delik var bakın. Şunun üzerine giriyor bu delik. Buradan alıyor şuradan ve makinenin içerisine alıyor. Şimdi makinamız yumuşatıcıyı neden almaz? Yani zamanında niye almaz veya? Bakın şurada deterjan kalıntıları var arkadaşlar. Buraya çok fazla deterjan koyarsanız veya şu kısma koyarsanız bu buradan taşma yapıp şuraları bakın kapatabiliyor. Zamanla şunun alt kısmındaki yumuşatıcı alacağı deliği de kapatabiliyor arkadaşlar. Az önce göstermiş olduğum. Şuradaki deliği de tıkayabiliyor. Tıkadığı zaman o zaman yumuşatıcıyı almıyor arkadaşlar. Bu en önemli neden bu arkadaşlar. Evet. Bir de bunun yanı sıra söylediğim gibi o delik tıkalı olmayacak. Şuralara çok fazla deterjan koymayacaksınız. Bu tarafa taşmayacak. Taştığı zaman mutlaka alıyor. Arada bir şu deterjan haznemizi komple olarak suyun altında güzelce yıkamamız lazım. Şunu kaldırıp buraları ve şurayı bilhassa yıkamamız lazım arkadaşlar. Böyle yaptığımız takdirde yumuşatıcımızı makinenin daha iyi alabildiğini göreceğiz. Evet. Güzel yıkayacağız tertemiz. Ondan sonra getireceğiz. Makinamızın yerine yine deterjan haznemizi takacağız. Evet. Bugünkü videom bu kadar. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.